Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımın termal macununu değiştireceğim. Şimdi zaten bir vlog videosunda söylemiştim bilgisayarımda termal macunu değiştirebilirim diye, seneye demiştim aslında bir termal macun alıp değiştiririm diye ama termal macun burada. Arctic'in M X dört termal macun dört gramlık olanını aldım. Bunu bir açalım. Şuradan ben zaten bandını falan kesmiştim. Baktım içerisine. Şöyle dört gramlık bir termal macun, zaten bu fazla gitmiyor. Bir damla falan bıraktığımız için işlemcinin üzerine zaten sonrasında o yayılacaktı işlemcinin fanının üzerine bastırınca. Daha öncesinde hiç böyle bir şey denemedim bu arada, termal macun değiştirmek gibi. Büyük ihtimalle benim termal macunum bu arada donuktur çünkü üç buçuk yıl öncesinde almıştım bilgisayarı ve o zamandan beridir de hiçbir şekilde termal macun değiştirmek gibi bir şey yapmadım.
What? What the fuck?
Yani eminim kas katı bir şekilde çıkacaktır. Donmuş termal macunu iyice bir temizleyeceğim işlemcinin üzerinden ve işlemcinin fanından. Ondan sonrasında da bu yeni termal macunu süreceğim. Yani ortasına sürsem herhalde ondan sonra işlemcinin fanının üzerine bastırınca o yayılacaktır. Yani birkaç video falan bakarım ben çünkü tam nasıl yapacağımdan emin olmak için. Şimdi bilgisayarı bir sökeceğim ben.
A few moments later.
Bilgisayarın kapağını söktüm. İşlemcinin fanı burada zaten. Ee, sanırsam şu ayakları kenara doğru çevrilince o çıkıyor. Şu termal macunu da yakından göstereyim. Bundan sıkacağım herhalde bir damla falan. Ondan sonra o yayılacaktır. Baktım bir nasıl olduğuna falan. Şunları çevirmek gerekiyor. Bu işlemcinin fanının ayaklarını çevirdim kenara doğru. Bunları yukarı çekmek gerekiyor. Şimdi bunu çektim. Bu da geldi. Şuradaki ve de şurada son. Bu arada bilgisayarın içi de kalabalık olduğu için biraz zor oluyor. Şu anda gelir herhalde. Evet, çıkarttım. Ama niye gelmedi lan bu? Daha mı çekmek gerekiyor? Evet. Tamamdır. Bayağı bir tozlu. Bunun altı zaten şu anda gözüküyordur herhalde. Termal macunu bayağı bir donmuş. Şu kabloyu çıkarmayı başaramadım. O yüzden ben de bu şekilde temizleyeceğim. Zaten işlemcinin üzerindeki kurumuş termal macunu aldırdım. Sadece fanın altında olan kaldı. E şimdi onu da bir temizleyeceğim. Ondan sonrasında termal macunu sıkacağım. Zaten beklediğimden de kolay çıktı ve o kadar da donuk değilmiş. Yani ben çok daha donuk bir şekilde çıkar diye beklemiştim ama böyle de çıkıyor yani. Tabii ben tozu falan da temizlerim diye düşünmüştüm. Şu kabloyu çıkarabilseydim ama şu kabloyu da çıkardım. Burada güç kablosuydu o herhalde. Bu fanın kablosunu çıkarabilmek için ama olmadı. Sonrasında onu, onu da geri takacağım. O yüzden böyle temizleniyor. Ee, üç buçuk yılda o kadar da kuru olmuyormuş bu termal macun. Özellikle işlemci üzerindeki çok çok daha rahat çıktı. Ve bunu birisinin tutması gerekiyor şu anda. O şekilde daha iyi olur ama böyle de yaparım ben. Bu düşmezse tabii.
Aman aman aman. Puh.
Bunu bir açalım. Fazla sürmeyeceğim zaten. Evet, sürüldü gibi bayağı bir. Şunu şöyle yaydırsam. Termal macun bu arada yapış yapış bir şeymiş ya. Şu anda anladığım kadarıyla. Bu fanı geri yerleştireceğim. Zaten kabloyu falan sökmediğim için kolay olacaktır. Bunu bastırmak gerekiyordu diye biliyorum.
Two thousand years later.
Sonunda şu işlemci fanını takabildim. dört saatten beri anca takabildim şunu. Altındaki bunun ayaklarını denk getirmek gerekiyormuş. Onu yapana kadar bayağı bir uğraştım. Bunu bir saç kurutma makinesiyle tozunu alacağım. Ondan sonrasında kablolarını bağlayacağım ve açacağım.
İşlemcinin sıcaklığı bir tık düşmüşe benziyor. bin kırk derecelerde falan çıktı en az sıcaklığı. En fazla sıcaklığı da şu anda altmışa falan geliyor en fazla. Normalde en yüksek sıcaklığı burada yetmiş falan gözüküyordu. Termal macunun işe yarayıp yaramadığı video montajlarken aslında anlaşılacak. Çünkü termal macunu aslında en çok değiştirmeyi isteme sebebim hem üç buçuk yıl geçmiş olmasıydı hem de video montajlarken bilgisayarın kasmasıydı. Veyahut da RAM ile ilgili de bir şey olabilirmiş bu arada. E, bilgisayarda montaj programının vesaire kasması. Baktım boşta dört gigabayt RAM var. Yani benim bilgisayarımda sekiz gigabayt RAM var ve sadece dört gigabaytı kullanılıyormuş. Yani RAM ile alakalı bir şey değil de büyük ihtimalle Camtasia Studio dokuzun kendisiyle alakalı bir şeydir o. Yani belki seneye RAM'i de değiştirebilirim. Bir on altı gigabaytlık RAM'e belki geçebilirim. Değiştirmiş oldum. En azından bayağı bir uğraştım. Gerçi ya saat birde falan başlamıştım ve saat beşte falan anca bitirebilmiştim. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videolarımın sonunda yedi buçuk T L'lik üyeliği alanların isimlerini söylediğim için yeni bir üye daha gelmiş. Yeni gelen kişi Yusuf Göktaş. yedi buçuk T L'lik üyeliği alan kişi. Ona teşekkür ediyorum buradan ve yedi buçuk T L'lik üyeliği alan başka bir kişi ise Efe Özdemir'di. Efe'ye de teşekkür ediyorum buradan. Yani yedi buçuk T L'lik üyeliği alan başka bir kişi olursa da yine bir videomda üyelerin isimlerini söyleyeceğim.